Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Karavan Hayatı Sevenler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni aldığımız karavanı tanıtacağız. Daha önce aslında birkaç tane video çekmiştik. Karavanı tanıtmak bir türlü nasip olmadı. Bugün inşallah eşimle beraber hem dışarıdan hem içeriden tüm özelliklerini tanıtaraktan güzel bir video çekmek istiyoruz. İyi seyirler diliyorum. Hadi başlayalım. Öncelikle karavanı tanıtmaya en baştan başlayalım. Şurada bizim tüplük dediğimiz bir bölmemiz var. İçine tüp koyuyoruz. Gelin şöyle gösterelim. Burada kilitli bir anahtarımız var. Şöyle içine tüp koyuyoruz. Tesisatı var işte, sandalye, ıvır zıvır. Bir şeyleri bunun içine saklıyoruz. Mangallığımız, bir şeyler. Burası gayet bizim için kullanışlı. Suyumuzu koyuyoruz falan. Burası bu şekilde. Şuradan dışarıdan güç alabilmek için hem aküleri şarj edebiliyoruz dışarıdan, hem de işte bir kamp alanına gittiğimizde, daha gitmedik ama eğer gidersek direkt elektriği buradan bu şekilde alabiliyoruz. Şurada hemen anahtarını bulabilirsem inşallah doğrudur. Şuna bir türlü alışamadım. Heh, buymuş. Şöyle bir bölmemiz var. Bunu içeriden de çekeceğim ama tabii öncelikle buradan çekeyim. Şurada şöyle güzel bir ocağımız var. Aynı zamanda işte elektrik tesisatı, şartelimiz falan var. İçeride ikili ocak var ama burada da işte kızartma, işte sucuktu, işte yumurtaydı veya bir tavuk kızartma vesaire. Burada hani koku yapacak şeyleri burada bence bu çok güzel, pratik olmuş. Bunu bu şekilde buradan kullanıyoruz.
Bu şekilde kapatalım. Tentemiz var. Bu inanın böyle güneşli havalarda çok işe yarıyor. Özellikle böyle bir açık alandaysanız çok güzel hayat kurtarıyor. Şurada bir basamağımız var. Ve en önemlisi, daha denize gidemedik ama inşallah gideceğiz. Şurada dışarıdan dış duş dedikleri, şuradan hemen bir şey uzuyor. İşte ayaklarınız kumlandı falan filan. Bu gayet güzel, benim favorim. Ben çünkü denizi çok severim. Bu da bu şekilde. Evet arkadaşlar, buradan da kilitli su depomuz var. Bunun kilitli olması çok güzel çünkü harici dışarıdan insanlar işte buraya şampuan döker vesaire bir şey yapar. Burayı bu şekilde kilitli yapmaları bence gayet güzel olmuş. Evet arkadaşlar, şimdi dışarıyı çektik. Şimdi içeriği çekelim. Hatta kapımızdan başlayalım. Şöyle kapımızın çöp kutusundan başlayalım. Şurada şöyle bir yerimiz var. Normalde buraya biz çöp koyuyoruz. Buraya poşet geçirip ama tabii şimdi tellik koymuşuz ama normalde buraya bir poşet geçirip çöp kutusu yapıyoruz. Burada böyle fileden bir gözümüz var. Buraya ne koyacağımızı bilmiyoruz ama biz buraya tabii rüzgar gülü koyduk. Rüzgarlı havada kapıyı açtık mı güzel bir görüntü oluyor. Şurada kilidini göstereyim. Şu şekilde oldu mu kapı kilitleniyor. Açılmıyor kesinlikle. Böyle yaptık mı açılıyor. Şurada ışıklarımız var. Şimdi normalde ışıklarımız bizim yanıktı. Şimdi hepsini söndürelim. Şöyle yapalım. Şu banyoyu yakıyor. Sırasıyla şu banyoyu yakıyor. Hatta biz yanan yerleri gösterelim. Şurada dışı yakıyor. Bunu da yakmamıza gerek yok. Şu iç aydınlatmayı yakıyor. Beyaz ledleri. Şöyle bir altta bir sarı ledimiz var. Burası yanıyor. Daha sonra üstte yine bir turuncu bir ledimiz var. Orası yanıyor. Daha sonra da bu şekilde aynamız da var. Bizim bu mavi ışıklarımız yanıyordu. O nereden yanıyordu? Heh. Mavi ışıklarımız da buradan yanıyor. Şurada da şu tuşta hidraforu çalıştırıyor. Yine buraya tuşlu yapmışlar. Bence gayet basit. Başka karavanlarda da gördüm. Burada hani şeyli yapmışlar böyle düğmeli ama biraz daha karmaşık geliyor bana. Bu bence daha iyi benim için. En azından ben öyle şey yapıyorum. Şurada bir tezgahımız var. İkinci bir tezgah. Bunu böyle kaldırdım mı bu şekilde işte burada yemek falan yaparken burada bu lazım oluyor. İşte bir şey doğruyorsun falan ıvır zıvır. Şu çok pratik. Şunu şöyle çekiyorsun. Gerçi ben bunu biraz zor öğrendim. Eşim öğretti bana. Sürekli hep nasıl oluyor nasıl oluyor diye şey yapıyordum ama çok pratikmiş. Burası da böyle bir bölüm. Burası zaten normal altı lavabo. Üstünde yine tezgah için bunun yanında bize hediye verdiler.
Burada da işte bir şeyler doğrayabiliyorsunuz. Çift ocağımız var. Çekmiştik zaten. Dışarıda da bir ocağımız var. Tüplü çalışıyor tabii. Burada bir saklama alanımız var. İnşallah dağınık değildir. Çok da dağınık değil. İşte burada kapkaçağımızı koyuyoruz bir şeyler. Bunlar kilitli olduğu için şöyle göstereyim. Şuradan geçme yapıyor. Kesinlikle seyahat ederken açılmıyor. Bu şekilde kapatıyorsunuz. Yine burada altta yine böyle bir saklama alanımız var. Yine işte kapkacağı koymuşuz. İşte bir şeyler var. Burada baharat, ıvır zıvır. Bunları koyuyoruz. Yine hepsi söylemeye gerek yok tek tek. Açılır kapanır. Burada bir çatal kaşıklık, işte ıvır zıvır yine koymuşuz. Güzel bir çekmecemiz var. Burada yine bir saklama alanımız var.
Üstündeki tezgahı gösterseydin.
Yine bir kapkaçak. He dur, tezgahı unuttum değil mi? Dur.
Evet.
Tezgahı göstereyim ki bu hakikaten eşimin çok hoşuna giden bir yer. Şuradan ekstradan bir daha tezgah çıkıyor. Burada da aynı zamanda işte yine meyve, sebze, işte tavuk, et falan doğrayabiliyoruz. Biraz da pismiş ama tabii kullanıyoruz ya, ondan <laughs> temizlenir. Tamam mı?
Gözükmüyor. Hiçbir şey yok.
Tamam. Şimdi burayı da geçtik. Yine burada bir gözümüz var. Hepsini açmaya gerek yok. Belki dağınıktır, rezil olmayalım. Yine burada bir gözümüz var. Tabii şunların, şu koltukların altı da hep saklama alanı. Bütün koltukların altı. Ondan sonra onların içinde göstereceğim. Yine burada bir saklama alanımız var. Yani aslında bayağı bir saklama alanı var. Çünkü bu karavanda hakikaten yer problemi olduğu için çok fazla saklama alanı gerekiyor. O yüzden mümkün olduğunca bizim karavanımızda bunu yapmışlar. Yatak altında var, efendime söyleyeyim. Yani üstlerde var, altlarda var, yanlarda var. Her yerde saklama alanı var. Burada bir buzdolabımız var ki 12 voltla çalışıyor. Bu çok önemli. Ben bunu açamıyorum. Niye açamıyorum? Ne olur ne olmaz diye biz bunu bantlamışız. İlk aldığımızda biraz problemliydi. Bu şu mıknatıslı yeri pek iyi çalışmıyordu. Bunu ama sonradan düzeldi, bilmiyorum. Hatta deneyelim. Yani gayet iyi tutuyor şu anda. Yine her ihtimale karşı bantlamıştık. Buzluğu var. Normal şey var. Bence yani çok büyük de değil, çok küçük de değil. Hatta şöyle çekilebilirse bence gayet kullanışlı. Tabii 2,5 litre ama söyleyemedim.
Buz yeri de var.
2,5 litrelik içecekleri koyamıyoruz. Genelde 1 litrelikleri oluyor. Sen ne dedin hayatım?
Buzluk.
He, buzluğu söyledim ben zaten. Şu böyle buzluğu da göstereyim. Hatta mini bir buzluğumuz da var. Kızım aldı bunu. Baba illa buz olsun diye. Hatta buz olmuş. Tamam mı? Anam nasıl kapanıyor? Bunu kapatamadım. Neyse bunu koyalım.
Bütün pencerelerimizde perdemiz var. Şu şekilde açılır kapanır. Gayet rahat. Ondan sonra bu şekilde böyle şeyli klipsli diyeyim. Kapanıyor. Şöyle açıyoruz. Hemen tabi sinekliği çekeceğiz. Sineklik bir kere bir karavanda çok önemli bence. Çünkü işte göl kenarına gidiyoruz, ne bileyim deniz kenarına gidiyoruz, ormanlık alana gidiyoruz. Orada illa sivrisinekler, işte böcekler oluyor ki iki tane kız çocuğumuz var. Çok korkuyorlar böceklerden. Bunlardan bir şekilde sineklerden kurtuluyoruz. Şöyle bir cam tavanımız var. Biz karavanı aldığımızdan beri yıkatamadık. Çalıştığımız için biraz pis olabilir ama yine açacağım. Şöyle açılabiliyor. Tabii bu açılmıyor. Sadece işte gökyüzünü görmek için, işte yatarken ne bileyim böyle yıldızlar falan güzel izleniyor yani. Gerçekten çok romantik bir ortam oluyor. Şöyle dışarıya doğru açılan bir camımız var. Aslında diğer camların da ben dışarıya doğru açılmasını isterdim. Ama sadece bu açılıyor. Onlar yan açılıyor. Hatta alırken de hep buna dikkat edeceğim diyordum ama maalesef buna dikkat etmedik ama ki pişman da değilim. Bence öteki camlar da güzel. Şöyle kilitleyebiliyoruz arkadaşlar. Bu tabi güzel bir kilit oluyor mu? Olmuyor. Çok yoğun yağmurda yine ne olur ne olmaz diye şurada ikinci kademesi var. Tamam, bunu da yapabilir miyim? Hepsini birden yapmam lazım galiba. Önce bir hepsini açalım. Hepsini açtık. Şimdi yapalım. Şöyle ikinci kademesi var. Şuradan yaptık mı ikinci kademeden daha iyi bir şekilde kilitliyor. Bu şekilde de oluyor. Neyse, yine aynı şekilde burada da aynı sinekliğimiz var. Aman tersten tuttum. Yine perdemiz var. Perde de tabii gece işte kimse görmesin içeriği diye.
Buranın perdelerini de kapat.
Güzel bir şey. Tamam, tavana da kapatalım. Böyle göründüğü gibi de bazen şu kağıtlar şey oluyor ama gayet. Şu şekilde televizyonumuz var. Bu uydulu. Şöyle televizyonda çekebilirsin. Tabii uydusu var ama yani uydu sistemi var ama tabii çanağımız yok. Çanak sistemi kurmadık ama IPTV, işte Mayıs TV, YouTube falan. Bu internete bağlayınca şuradan istediğimiz kanalları izleyebiliyoruz. Zaten daha çok çocuklar YouTube izliyor. Biz zaten televizyon izleyeceksek neden karavanda yaşıyoruz? Neden karavana gidiyoruz? Diye bir düşünce vardı bende ama yine de aldık yani. Çünkü çocuklar izlemek istiyor. Bir şey oluyor. Veya bir müzik açıyorsun. Gerçi bu zamanda telefonlar televizyon işini görüyor ama yine de güzel bir şey yani. Almışken en fullünü alalım istedik. Şimdi şunun altında neler var? Onlara bakalım.
Tamam.
Şu yastıkları alalım.
Yastıklarımız da çok iyi bu arada. Bu arada yatağı da açmadım. Yatağı da açacağız. Yatağı unuttuk. Heh. Şimdi şurada bizim akülerimiz var. Webastomuz var. Ve de MPPT kontrolümüz var. Burada şu anda enerjiyi gösteriyor. Burada işte şarj olduğunu gösteriyor. Şurada gülen yüz oldu mu hiçbir problem yok. Yani işler güzel gidiyor. Ama bu gülen yüz üzülen yüze döndü mü işler kötü demek. O zaman dikkat etmek gerekiyor. Şu iki tane 210'luk akümüz var. Şurada dizellen, mazottan çalışan Webastomuz var. Şurada da Webastomuzun kontrol panelini gösterelim. Şu şekilde açıyoruz. Hatta çalışmaya başladı. Yani burası bir çalışınca inanın içerisi hamam gibi oluyor. Gayet güzel bir makine. Zaten tırlarda falan da kullanılıyor. Bilen bilir. Gayet güzel. İlk başta hafif bir koku yapıyor. Daha sonrasında içerisini hem ısıtıyor hem koku da gidiyor. Biraz camlar açık çalıştırıyoruz ilk başta. Daha sonra yine rolantiye şey yapıyor. Hatta bir şey söyleyeceğim. Bu çalıştı. Şunu kapatayım.
Orayı açmışken de yatağı da açalım.
Kapatmış. Heh. Şimdi yatağımız nasıl açılıyor? Yatağımız, ben karavan almadan önce hep merak ediyordum. Ya bu yatak nasıl açılıyor? Rahat mı yatması bilmem işte bir şeyler. Hep merak ederdim ama hakikaten hem kolay hem de gayet rahat yatılıyor. Bunu ben her seferinde ters koyuyorum. Eşim beni uyarmadan ben bunu hemen düzelteyim. Şimdi şu yastıklarımızın bir işi yok arkadaşlar. Şunları yatağın üstüne atalım. Şimdi şuradan böyle bir aparat var. Bunu çekiyoruz. Bu sonuna kadar geliyor. Sadece şu kumandayı da alalım. Şuradan iki yastığı alıyoruz. Birini böyle, birini de böyle koyuyoruz. Ve yatağımız hazır. Şöyle yastıklarımızı da koyalım. Gayet iyi bir şekilde yatayım mı?
Bir de yat bakalım.
Şöyle bir gösterelim.
Boyunu görelim.
Boyumuzu da şu şekilde.
O yandaki minderleri de alırsak daha rahat ama böyle de daha hoş.
Tabii şu şekilde gayet rahat. Bu arada masamızı unutmuşuz şurada. Ortada eşim hatırlattı. Bunu çekmedik. Bu masada sabitlemedik biz ortaya. Hem biraz yükseliyor, alçalıyor. Dışarıda da kullanıyoruz. Gerçi bir tane daha masamız var ama yine bu da işe yarıyor. Şimdi ikili ranzamız var. Hem üstte hem altta yine pencerelerimiz var. Yine aynı şekilde şuradan yapabilirsem hem sineklik hem şey var. Perdemiz var. Şu alttan mı daha iyi göstereyim? Şöyle gel alttan göstereyim.
Böyle perdemizi açıyoruz. Camımızı açıyoruz. Sinekliğimiz yine aynı şekilde. Ranzada da bu şekilde. 2 metre boyu var. Ben de sığıyorum. Kızlarım zaten sığıyor. Bu da gayet iyi. Bu arada mobilyaların hepsi birinci sınıf MDF'den üretilmiş. Gayet kaliteli bize göre. Şimdi de banyomuzu gösterelim. Şuradan ışığımızı yakalım. Anam kolumu vurdum. Şöyle gelirsen Filiz birazcık. Gel gel içeriye girelim. Şimdi burada el yıkama yerimiz var. Görüyor musun? Şurada el yıkama yerimiz var. Burada duş başlığımız var. Burada yine penceremiz yine aynı şekilde kapanıp açılır, perdeli. Çünkü duş alırken burada perde olması lazım. Bu da güzel bir şey. Ve burada çok önemli olan gazlı şofbenimiz var. 10 mililitrelik. Ve kasetli tuvaletimiz var ama üstü evde. Onu getirmedik. Yola çıkarken getireceğiz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni bir video ile görüşmek üzere. Hoşça kalın.